Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün
Gülse ve Nida Aşk Koşular kanalına hepiniz hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar anneannem bizi izleyecek ama anneannem kendisi ayıp söylemesi içeride kiraz sapı kaynatıyor. Biz de onlardan içeceğiz. Soğuk olduğu için bayağı hava, bakar mısın şu kalınlığa yani.
Şimdi ilk Gülse sürsün, ben onu çekeyim.
Şimdi ay scoter süreceğimizi söylememiştik ama evet scoter süreceğiz arkadaşlar beraber.
Olsun. Dur bekle. Sen şimdi çıkıyor musun diye bana söylemen lazım.
Çıkıyorum böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber scoter süreceğim. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar geri gideceğim. Allah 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 Allah. Ama bari gidiyorum ha. Evet arkadaşlar.
Şimdi sen geliyorsun.
Dıt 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 dıt. Arkadaşlar kes kes videoyu kes, dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, sakinledim birazcık, benim acımıştı ama olsun.
Şimdi sen beni çekeceksin.
Evet bir saniye bir geleyim. Allah Allah. Çok dikkatli olmak lazım. Şimdi ben
Bir dakika.
dur sen bana ol.
Sen beni çekeceksin.
Dur.
Dur ben sana...
Gözüküyor musun?
Dur bekle, bir geçeyim yerime bakacağım. Tam yerimden tutmam lazım. Heh, evet çok iyi gözüküyor ama elinin şu ucunu biraz çek. Sağ elini. Evet oldu şu an. Geliyorum.
Allah şimdi geri git.
Evet şimdi geri gideceğim.
Dur öyle değil.
Nasıl gideceğim? Böyle mi?
Evet benim gittiğim gibi.
Ama şu an ben çıkmıyorum. Heh, birazcık daha. Heh, kafam çıksın. Biraz daha yukarı.
Yukarı.
Biraz daha. Heh, oldu. Ne var elimde?
Arkadaşlar şu an gidiyor Nida. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti.
Şimdi geliyorum. Bekle Gülse.
Ay gidiyor şu an, geliyor şimdi.
İnşallah ben de düşmem. Sana çok güldüm ya.
<laughs>
Gülme komşuna gelir başına. Çok gelmedi.
Aynen. Aynen.
Şimdi ben Gülse'yi çekeceğim.
Dur dur, çok yakından çekmişiz. Dur.
Şimdi ben Gülse'yi çekeceğim. Arkadaşlar bu arada bu videomuz biraz kısa olabilir.
Ah, tamam. Çünkü birazcık annemler falan gelecek birazdan. Allah Nida. Ay dur Nida birazcık aşağı aşağı aşağı. Aşağı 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 aşağı. Heh. Sen yukarı diyordun şimdi. Ben şey diyorum. Allah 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 Allah. Şimdi bakın. Şimdi bakın gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum.
<laughs>
Hayatımdan gidiyorum.
Çok
Geliyor. Dur aşağı indir ya.
az önce ama çok komik düştün ya.
Geliyorum. Şimdi geri gideceğim sonra Nida'da sıra. Dıt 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 dıt. Gerçekten arkadaşlar dıt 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 oldum yani az önce. Şimdi sıra Nido'da.
Gel sen buraya.
Geldim.
Merhaba neyse. Evet arkadaşlar bakın gıdıma. Gıdım. Neyse konumuza dönelim. Nida bu kadar yetiyor mu?
Evet, tam ayarında şu an. Evet arkadaşlar, geliyor. Arkadaşlar bu arada scooter sürmeyi bilenler yorumlara yazsın. Tabii yorumlar kapalı. TikTok'taki yorumlarımıza yazsın.
Aynen öyle arkadaşlar. Allah Allah Allah, dur dur. Bana çarpacak.
Şimdi ben bir dakika, ben böyle normal gideceğim. Çünkü bir şey anlatacağım şimdi arkadaşlar.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar. İki elini tutarsan daha iyi olacak. Arkadaşlar bir de siz şöyle bir şey yapıyor musunuz? Tam böyle hep bacağımın böyle havada durunca ben çok rahat ediyorum nedense.
Ben de. Dur bir sen yap.
Çünkü elin çıkıyor, parmağın çıkıyor. Heh, tamamdır oldu. Çok yukarıda. Biraz daha indirirsen güzel tamamdır.
Gözlerimin içinde siz varsınız. Allah. <laughs> Oh Nida.
Şimdi ben gideyim, sen de o sırada.
Tamam. Git bakalım Nida, hızlı hızlı hızlı. Evet. Şimdi niye düştü? Allah. Koca kap.
Videomuz 4 dakika olmuş.
Şimdi birkaç dakika falan daha sürer büyük ihtimalle. Ama çok boş bir. Dur aşağı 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 aşağı. Arkadaşlar bir iki dakika falan daha sürer yani. Hepinize merhaba Allah. Ya Nida videomuzu mahvetme.
<laughs> Sen ama çok komik.
Şimdi ben böyle.
Orayı bir izleyelim.
Ya Nida hadi.
Orayı bir izleyelim ama bittiğinde.
Evet orayı izleyeceğiz videodan sonra.
Bu da bence son olsun.
Evet son olsun. Sonra sen sonra. Yok sonra sen sonra bitiyor arkadaşlar videomuz, pardon.
Tamamdır. Sonra da bir bay bay deriz. Sonra senin o düştüğün yeri cidden çok merak ediyorum.
Evet ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Çekebilmiş miyim?
<laughs> Böyle yani.
Kaçıncı gidişin oldu?
Allah Allah. Terliyim.
Oh no, oh no, oh no.
<laughs> Oh no, oh no. Allah. Allah ya Rabbi ya Resulallah ya. Allah Allah. Nida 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 yardım et. Nida ayağım kirlendi, gözünü seveyim getir şunu.
Gelsene öyle. Ha dur dur. Şimdi arkadaşlar bakın Gülse'yi nasıl getireceğim.
Dur dur dur.
Kaldır ayağını.
Getir bakalım getir.
Çok güzel geldin.
Tamam yeter.
Tamam şey.
Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi ben sonuncu yapayım mı?
Şimdi sen sonra ben sonra sen.
Sen git, sen git. Ha yok, sonra ben yapayım.
Dur sonra ben sonra sen sonra sen.
O kadar olmaz. O zaman canı sıkılabilir arkadaşlar.
Tamam o zaman ne yapalım söyleyeyim mi?
Hı hı. Ben kayarken çekeceğim.
Tamam sen tamam sonra gidelim.
Sen de kayarken çek bir kere. Hı hı.
Ama nasıl yapalım? Keşke şuraya yaslayabilecek bir şey.
Tripodum olsaydı oraya yerleştirirdik.
Evet. Evet. Keşke.
3 tane.
Hadi şimdi sıra. Dur geri gideyim ben.
Evet.
Ay tükürdüm.
<laughs> Dur şimdi videoyu kapatacağım.
Evet arkadaşlar. Dur dur. Kapatma. Allah Allah Allah.
Işıkları.
Şimdi ben şey yaparken çekeceğim. Giderken çekeceğim. Ama dönüşte çekmeyebilirim. Çekemeyebilirim daha doğrusu. Çekmek isterim ama çekemeyebilirim. Şu an bindim. Görüyorsunuz. Hop, gördünüz.
Dur Nida bak. Şuraya koyabiliriz bak.
Nereye?
Buraya.
Tam bir böyle yapalım.
Buraya koy.
İkimiz de sonra oraya koy.
Tamam. Sonra öyle yaparım aynen.
Sonra da oraya koyup birer defa yapalım. Gidiyorum şu an.
Hızlı git ya, ne korkuyorsun?
Gidilmiyor, gidilmiyor. Sen de al bir elinde telefonla bak ne kadar yap.
Ben de yapayım bakalım bakalım dur.
Bir tur sen de yap.
Git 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 git.
Sonra oraya koyup yaparız. Sonra da bay bay deriz.
Gıdığımı görmek istemezsiniz. Evet evet evet. Bak gayet de yapılıyor Nida işte. Allah. Geri gidiyorum şimdi. Geri daha iyi oluyor. Arkadaşlar bakın siz telefon. Bakın telefon. <laughs> Neyse arkadaşlar konumuza dönelim.
Şimdi buraya koyup yapalım.
Şimdi de buraya koyup yapacağız.
Ama bir çok aşağıda olabilir. Ben çıkaramadım. Şunun ucuna koyalım.
Tamam. Bunun ucuna koyalım. Şuralara falan da itebiliriz. Oldu. Oh çok iyi oldu.
Oh, oldu oldu.
Çok iyi oldu.
Oradan bir garip çıkacak ama.
Hadi. Şimdi Nida sende sıra.
Ben mi yapıyorum? Evet.
Sen yap ilk. Sonra ben de.
Peki.
Bunu yeneceğiz değil mi? Bu güzel oldu.
Evet evet, o güzel.
Hele o düştüğümüz yer, düştüğüm yer çok iyi oldu. Bakma Nida, bakma bakma.
Bakmadan mı geçmem lazım?
Evet bakmadan geç.
Dur bir dakika.
Dur dur ya, niye yapıyorsun?
Yok ama bakmadan geçeceğim ya.
Tamam tamam. Sonra da bakmadan dön, tamam mı?
Tamam.
Hadi Nida ya. Hadi kendi toplayabilirsin. Allah Allah. Şimdi dönerken çek. Ama şey, evet öyle.
Bakmadan.
Bu sefer bakabilirsin ama. Bakmayacağım. Nida ne yapıyorsun? Sen özürlü müsün? Allah ne oldu? Ha. Yok canım çekil. Çekil.
Sen düşerken ben sana özür dilerim.
<laughs> Hadi hadi. Hadi hadi. Evet.
Bakmadan geç bir de.
Tamam. Git yavrum git git. Allah. Şimdi bakmadan geçince bakalım nasıl olacak.
Böyle gerekirse bak şöyle gel.
Allah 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 Allah. Oha çok iyi. Bak bak.
Öyle gel.
Çok iyi oluyor. Dur ben, sen de bir dene. Dur bak şöyle.
Ama arkadaşlar canı sıkılıyor.
Hadi tamam. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir.
Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi pozumuzu çekindik. Ve arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Neden? Çünkü siz sıkılmayın diye tam 8 dakika olmuş açıkçası.
Aynen. Aynen. 2 dakika daha olsa 10 olacakmış.
Evet 10 olacakmış. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.